Tell me, what day is it?
What day?
Goddamn Christmas!
Happiness can be found even in the darkest of times.
Oh my God! Santa here? I know.
Nobody's leaving. Nobody's walking out on this fun old-fashioned family Christmas. No, no!
Deep and crisp and even, brightly shone the moon that.
A kiss under the mistletoe.
You have a nice Christmas though, okay?
Okay, you too.
3. Merry Christmas, you filthy animal.
One only remembers to turn on the light.
Yippee-ki-yay, motherfucker.
Aykırı Film'den herkese merhaba. 2024'ü kapatıp 2025'e girdiğimiz şu günlerde Hristiyan dünyası Noel coşkusu içerisindeyken bizler de seneyi nasıl kapatacağımıza dair planlar yapmaktayız. Geçen sene yine bu zamanlarda Cehennem Silahı ve Zorölüm Noel filmi midir sorusunu sorduğum bir video yapmıştım. Onun da linkini tepeye iliştireyim. Bu sefer daha alışıldık sularda yüzen tatlı birkaç Noel filmi önereceğim. Seneyi kapatırken kısa ve tatlı bir öneri videosu olacağını düşünüyorum. Bu arada Nardugan bayramınızı da en içten dileklerle kutlarım. Önden listenin kıstaslarını özetleyeyim. Burada izlediğim ve bende Noel coşkusu yaratmış filmler olacak. Cehennem Silahı'dır, Batman Dönüyor'dur. Bu gibi tartışmalı veya can sıkan Noel filmlerine hiç girmedim. Burada daha tanıdık filmler olacak. Olabildiğince kronolojik sırayla gideceğim. O zaman yolculuğumuza başlayalım. It's a Wonderful Life. It's a Wonderful Life veya Türkçe ismiyle Şahane Hayat ile başlayalım o zaman. 1946 yapımı siyah beyaz bu film günümüzde iyice unutulmaya yüz tutsa da Noel sinemasını başlatan filmlerden birisidir. Bence hala izlenebilirliği yüksektir. Buradaki filmlerin çoğunluğu aileyle tüketeceğiniz işler olsa da en aile film de budur bence. Toy zamanlarında bir James Stewart'ın hayatının yokuş aşağı gittiği bir dönemde intihar etmenin eşiğine geldiği ancak Noel ruhunun ona var olmasaydı yaşanacakları göstermesiyle insanların hayatına ne seviyede etki ettiğini, önemsiz olduğunu düşünseniz de birileri için en önemli kimse olduğunuzu size hatırlatan çok tatlı bir filmdir. Ben her yıl başında mutlaka izlerim. Size de tavsiye ediyorum. Little Women. Küçük Kadınlar filmleri birbirinden ayrılamaz şekilde iyidirler. O yüzden burada hepsi tek bir filmmiş gibi bahsedeceğim. Bir roman uyarlaması olan film, çekildiği her dönemde döneminin en sempatik, en yetenekli kadın oyuncularını bir araya getirmesiyle bilinir. Aile bağları, kardeşlik duygusu, yokluk içerisinde size Noel duygusunu yaşatması, sizi yaldızlı dönemlere götürmesi itibariyle aşırı tatlı hislerle izlediğiniz filmlerdendir. 90'larda çekilen Sue Sarandon'ın oynadığı versiyonu Noel ruhuna en yakın olanıdır bence. Ancak 2019 yapımı filmi de anlatı olarak şahanedir.
When Harry Met Sally. Bu film listedeki diğer filmler kadar Noel filmi değildir. Ama yine de Noel zamanlarında beraber olgunlaşan, beraber acılar yaşayan iki dostun ilişkisini size anlatması itibariyle çok iyi bir aşk temalı Noel filmidir bence. Noel ruhunu içinde taşır. Sevgili veya eş ile izlenmesi şiddetle tavsiye olunur. 90'lar ruhunu yaşamak, bir filme aşık olmak istiyorsanız mutlaka bu filmi izleyin. Zamanında kanalda bu filmi de andığım bir video yapmıştım. Daha detaylı bilgi için sizi yukarıdaki linke alabilirim. Gelelim Home Alone, Evde Tek Başına filmlerine. Bunları size tavsiye diye vermek biraz absürt tabi. Zaten ilk akla gelen filmler bunlar oluyor. O yüzden hiç konusu şuymuş, buymuş girmeyeceğim. 90'larda çocuk olanların empati kurduğu, bağrına bastığı çok özel bir Noel filmidir. İlki gerçekten bir klasiktir ve yeni bir tür komediyi başlatmıştır aslında. İkinci filmi de iyidir ama ilkine göre biraz yavan kalır. Ama yani John Williams'ın Harry Potter'dan önce Harry Potter müzikleriyle sizi yükselttiği, Macaulay Culkin'in kariyer performansına ev sahipliği yapan muazzam bir filmdir. Grinch. Home Alone ilkse Grinch de ikinci akla gelen filmdir herhalde bu listede. Jim Carrey'nin Noel arifesinde vizyona giren filmleri meşhurdur. Mesela bu sene de aynı şeyi Sonic 3 ile yapıyor. Grinch bu filmler arasında en Jim Carrey vibe'ına sahip olanıdır herhalde. Klasikleşmiş bir Noel hikayesini olabilecek en farklı tonlarda var etmiştir bu film. Jim Carrey'nin Grinch kostümü altında sergilediği o mimikler, hareketler falan gerçekten inanılmazdır. Yani Grinch'ten mi, Jim Carrey'den mi bahsediyorum belli değil. Ben en iyisi bir Jim Carrey filmleri videosu da patlatayım. Ve içimdeki bu gazı da atmış olurum. Elf. Y jenerasyonu için başucu Noel filmi olabilir bu. Bir de sadece çocukken keyif alabildiğiniz türde bir Noel filmi. Elbette şu an izlediğinizde nostaljik etkisinden kaynaklı yine büyük keyif alabiliyorsunuz. Ama aile filmi kategorisinde bile yer yer sıkıcı bir film bu bence. En büyük sebebi de Will Ferrell. Çünkü bu adam Hollywood tarafından komikmiş gibi pazarlanan ama zerre komik olmayan bir adam. Jim Carrey'li SNL gösterisinde gerçekten gülmüştüm, yalan söylemeyeyim. Ama onun dışında her filmde bu adama gülmek zorunda bırakılmaktan gerçekten gına geldi. Burada da itici bir aurası var bence. Ama filmin duygusu ve diğer oyuncuları güçlü olduğu için o açıklar kapanıyor. Kuşkusuz Noel ruhunu taşıyan, bizim jenerasyonun bir türlü yetişkin olamamasının tezahürü gibi bir film bu. Çocuklu bir aileyseniz şiddetle tavsiye olunur. Nightmare Before Christmas. Bu film çok enteresan. Normalde ben müzikal izlemeyi pek sevmem. Bu filmi de birçok insan gibi yüceltmem. Ama gerek Halloween gerek yılbaşı olsun atmosferiyle çok güzel gelen bir film bu. Stop motion animasyonların daha gelişme çağında yapılmış olmasına rağmen hala izlenebilirliğini koruyan çok tatlı bir film. Kamera arkası ekibinin bütün o dışlanmışlıklarına rağmen bu filme gösterdikleri gayreti bir belgeselde izledikten sonra bu filme daha farklı bir gözle bakmaya başladım. Gotik ve karanlık bir dünyaya aidim diyorsanız yılbaşı gecesi izlemeniz gereken tek film bu. Die Hard. Üzgünüm, koymak zorundaydım. Daha önce bu filme adanmış bir video vardı. Ama ne yapayım, çok seviyorum. Devamlı anmak istiyorum. Devamlı kafamda oynuyor. İstediğiniz kadar da inkar edin. Müzikleriyle, diyaloglarıyla, atmosferiyle, her şeyle Noel filmidir bu. Evet, aykırı bir Noel filmidir. Ama biz de aykırı bir kanalız zaten. Yippee diyerek gururla koyuyorum bu filmi buraya. Love Actually.
Listedeki en sempatik film budur bence. Bilmiyorum, açıklayamadığım bir tatlılığı var bu filmin. Halbuki Alan Rickman ve Emma Thompson'ın travmaları tetikleyecek cinste korkunç bir hikayesini de barındırıyor. Yani bir şekilde onu yok sayarsanız bundan daha tatlı bir Noel filmi yok. Aşkın her türlüsünü çok güzel anlatıyor bu film. Birbirinden romantik, tatlı adamlar ve yoğun bir İngilizliğe boğuluyorsunuz. Film zaten bir yıldızlar karması. Hali hazırda o dönem ünlü olan isimlerin yanı sıra sonradan ünlü olacak kimselere de ev sahipliği yapıyor. Ya filmdeki çocuk bile büyüdü, sağlam bir oyuncuya dönüştü. Başka bir büyüsü var bu filmin ve çoğu insanın da favori Noel filmidir zaten. İzlemediyseniz sizi çok kıskanıyorum. Çünkü hiç yaşanmamış gibi yaşamayı çok isterdim bu filmi. Klaus. Listemizin sonuna yaklaşmışken Klaus ile bir ah çekiyoruz. Bu o kadar duygu yüklü bir film ki. Hatta listedeki en kalp kavuran film budur bence. Netflix'in animasyon harikası olan filmi izlerken gözyaşlarıma asla hakim olamıyorum. Noel Baba'nın doğuş hikayesini bu kadar kaliteli bir animasyon ve hikayeyle izlemek gerçekten muazzam bir his. Kesin ve kesin çocuklu aileler bu filmle girmeli yeni seneye. Noel ruhu bir film olsaydı kesinlikle bu film olurdu. The Holdovers. Ve evet, listemizin son filmi de The Holdovers. Ben bu film hakkında kanalda detaylı bir video yapmıştım. Holdovers, sanki 70'lerde çekilmiş havası verilen ve gerçekten o dönemin duygusuna ve hikaye anlatım kalıplarına sahip bir film. Bütün oyuncu kadrosu en içten halleriyle oynuyor bu filmde. Sizi inanılmaz bir duygusal roller coaster'a sürükleyen film, nerede o eski filmler dediğiniz anda imdadınıza yetişiyor. Daha detaylı analiz için yukarıdaki linke hepinizi bekliyorum. Evet, bir listenin ve bir senenin daha sonuna geldik. Bu listeye sizin de eklemek istediğiniz filmler vardır eminim. Yorumlara yazın, konuşalım. Yeni yılınız ve Nardugan bayramınız şimdiden kutlu olsun güzel izleyici. Seneye görüşmek dileğiyle. Elbette bu şaka yapacaktım. Aykırı ve hoşça kalın.